Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bandicam'da nasıl 10 dakikadan fazla yayın çekeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk önce Opera veya Google Chrome'a girin. Bu fark etmez, ya Opera ya Google Chrome arkadaşlar. Bakın şu an çekmeyi söyleyeyim, Bandicam'dan yayın yapıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Hemen yeni sekme ve buraya arkadaşlar kaymakam, bakın kaymakam K yazıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir sekme ve indir kaymakam K RAR dosyası var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ilk önce Bandicam'ı indirmeniz lazım bunun için. Arkadaşlar ben indirmeyeceğim çünkü ben indirdim. Bakın burada bekleyin. Dosya indirin yazıyor arkadaşlar, bakın burada. Ben indirmeyeceğim ama siz indirin arkadaşlar. Ben indirdiğim için açacağım. Bakın sonra buna tıklayın. Ve arkadaşlar bunu masa üstüne atacaksınız. Ve burada parola arkadaşlar. Parola kaymakam. Bütün harfler küçük. Kaymakam. Parolamız bu arkadaşlar. Bakın şimdi bir tane program açılacak. Bekliyoruz. Bakın arkadaşlar, sonra tıkladıktan sonra bu sekmeleri kapatın. Sonra arkadaşlar masa üstüne attığınız dosyaya girin. Keymaker. Buraya sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır tıklayın. Evet arkadaşlar, şimdi şurada Regins Info diye bir şey var. Buraya rastgele bir şeyler sallayın. Arkadaşlar bu fark etmez. E-posta istiyor. Sonra Rexer, bakın burada Rexer Aptilon tıklayın. Arkadaşlar burada Bandicam'ın bir şey yazacak. Tamam diye bir kere daha tıklayın. Arkadaşlar bir kere daha tıkladığınız zaman tamamdır arkadaşlar. Artık Bandicam'da 10 dakikadan fazla yayın yapabileceksiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi böyle daha çok öğretici videolar gelecek arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.